Melon Playground'da nasıl bebek karakteri yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce yapım aşamalarımıza geçeceğiz. O zaman o yüzden aşamalarımızı takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi girecek arkadaşlar, ben de size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, ilk önce istediğiniz karakteri yapmak istiyorsanız, mesela ben Melon yapacağım. Zaten ben arkadaşlar kayıtlarda var. O yüzden ben sizin için yapıyorum. Zaten kayıtlarda var. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Burada bir dakika. Oyun kasıyor. Ya kasma. Tamam arkadaşlar, şimdi bakın. Çıkardıktan sonra gidiyorsunuz. Kıyafet bölümüne giriyorsunuz. Sonra iniyorsunuz. Şurada tişört var ya arkadaşlar. Beyaz tişört. Sonra beyaz tişörtü giydiriyorsunuz. Hiç alt giydirmeden. Sonra arkadaşlar durdurup şöyle bakın. Tam bekleyin. Tam şurasına kadar arkadaşlar her şeyi çıkaracağız. Tam orasına kadar her şeyi çıkaracağız arkadaşlar. Tamam, şöyle çıkaralım. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki abi bu burada kaldı. Biz şimdi bunu açarsak bu böyle böyle kötü olur. Şimdi arkadaşlar sonra bunları şey yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Öyle onu düzeltmek için şu tuşa basmanız gerekiyor. Şu tuşa basmanız gerekiyor. Tuşa bastıktan sonra şöyle tuttuğumuz gibi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın kafada hiçbir renk olmadı. Yani bu şekilde ayırarak yapabilirsiniz. Şimdi delete diyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bebeğimiz tamamlandı. Artık oldu. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda burada. Arkadaşlar bakın diğer karakterleri de göstereyim. Şu Apple'ın hali. Başka şu Pumpkin'in hali. Bu da son olarak Corn'un hali. Ben böyle yaptım. Seri yaptım. Sonra buraya kaydettim. Bir ay yapmakla uğraşmayayım diye. Yani arkadaşlar bu sayede bebek karakter istediğiniz, isterseniz kaydettiğiniz karakterleri de yapabilirsiniz. Kaydettiğiniz karakterlere bile bu şekilde bebek yapabilirsiniz. Böyle belki bebek role play falan yapabilirsiniz böyle. Ve videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci kanalıma eğer Brawl Stars videosu gelmesi istiyorsanız bu kanaldaki Brawl Stars videosuna tam 5 like istiyorum sizden. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Yeni videolar gelecek bugün.